Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Haşirle ilgili bir mesele okuyacağız. Asay Musa 8. meselenin bir hulasası diye başlıyor. 7.'de haşrı çok makamattan soracaktık. Fakat Halık'ımızın isimleriyle verdiği cevap o derece kuvvetli, yakin ve kanaat verdi ki daha başka sorgulara ihtiyaç bırakmadığından orada kısa kestik. Şimdi bu meselede ahiret imanının hem ahiretin saadetine hem dünya saadetine hem dünya saadetine dair temin ettiği faydalar ve neticelerinden 100'den biri hulasa edilecek. Saadet-i uhreviyeye ait kısmı Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın izahatı daha hiçbir beyana ihtiyaç bırakmamış. Onu ona havale ederek ve saadet-i dünyeviyeye ait kısmı izah cihetini Risale-i Nur'a bırakıp yalnız kısa bir hulasa ile insanın hayat-ı şahsiye ve hayat-ı içtimaiyesine ait yüzer neticelerinden 3-4 tanesini beyan ederiz. Birincisi, İnsan sair hayvanata muhalif olarak hanesiyle alakadar olduğu misüllü dünya ile alakadardır. Ve akaribi ile münasebettar olduğu gibi nevi beşer ile de ciddi ve fitri münasebettardır. Ve dünyada muvakkat bekasını arzuladığı gibi bir dar-ı ebedide bakasını aşk derecesinde arzuluyor ve midesinin gıda ihtiyacını temin etmeye çalıştığı gibi dünya kadar geniş, belki ebede kadar uzanan sofraları ve gıdaları akıl ve kalp ve ruh ve insaniyet mideleri için tedarik etmeye fıtraten mecburdur. Çabalıyor ve öyle arzuları ve matlapları var ki insanın öyle arzuları ve matlapları yani istekleri var ki ebedi saadetten başka hiçbir şey onları tatmin etmiyor. Hatta 10. sözde işaret edildiği gibi bir zaman küçüklüğümde hayalimden sordum. Sana 1 milyon sene ömür ve dünya saltanatı verilmesini fakat sonra ademe ve hiçliğe düşmesini mi istersin? Yoksa baki fakat adi ve meşakkatli bir vücudu mu istersin? Dedim, baktım ikincisini arzulayıp birincisinden ah çekti. Cehennem de olsa beka isterim dedi.
İşte madem mahiyeti insaniyenin bir hizmetkarı olan kuvve-i hayaliyeyi bu dünya lezzeti tatmin etmiyor. Elbette gayet cami mahiyeti insaniye ebediyetle fıtraten alakadardır. İşte bu hadsiz arzu ve emellere bağlı olduğu halde sermayesi bir cüz'i ihtiyari ve yani sadece yemeği ne yapıyoruz? Yiyoruz, çiğniyoruz, gönderiyoruz. Başka hiçbir şeye karışmıyoruz. Bak, çok küçük bir şey. Ama saçımız uzuyor, tırnağımız uzuyor, boyumuz uzuyor, kilomuz artıyor. Cüz'i ihtiyari ve fakr mutlak bir insana ahirete iman ne derece kuvvetli ve kafi ve vafi bir hazine, bir medar-ı saadet ve lezzet, bir medar-ı istimdat yani yardım, bir merci ve dünyanın hadsiz gamlarına karşı bir medar-ı teselli olduğu, değil mi? Zulme uğrayan diyor öbür dünyada hesaplaşırız. Medar-ı teselli olduğu öyle bir meyve ve faydadır ki onu kazanmak yolunda dünya hayatını feda etse yine ucuzdur. Dördüncü meselede Üstad diyor ya, Alman ve İngiliz kadar serveti ve kuvveti varsa. Dördüncü meselede bunu güzel izah ediyor. İkinci meyvesi ve hayat-ı şahsiyeye bakan bir faydası. Ahirete imanın ikinci bir faydası, ikinci bir meyvesi. Üçüncü meselede izah edilen ve gençlik rehberinde bir haşiye bulunan çok ehemmiyetli bir neticedir. Evet, her insanın her zaman düşündüğü en ehemmiyetli endişesi, mezaristana giren kendi dostları ve akrabaları gibi o idamhaneye girmek keyfiyetidir. Biz de gideceğiz öbür dünyaya, mezara gireceğiz. İster isteyelim, ister istemeyelim, ister sevelim, ister sevmeyelim. İster vahşet olarak görelim, ister görmeyelim. Bir şekilde gireceğiz oraya. Bir tek dostu için ruhunu feda eden o biçare insanın binler, belki milyonlar, milyarlar dostları ebedi bir müfarakat içinde idam olmalarını tevehhüm edip, cehennem azabından beter bir elem o düşünmek ucundan göründüğü vakit ahirete iman geldi, gözünü açtırdı ve perdeyi kaldırdı. Bak dedi, o imanla baktı, cennet lezzetinden haber veren bir lezzeti ruhaniyeyi o dostları ebedi ölümlerden ve çürümelerden kurtulup mesrurane bir nurani alemde onu da bekliyorlar vaziyetinde müşahadesiyle aldı. Risale-i Nur'da bu netice hüccetlerle izahına iktifaen kısa kesiyoruz. Hayat-ı şahsiyeye ait üçüncü bir faydası.
İnsanın sair zihayatlar üstündeki tefevvuku, değil mi? وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Bütün canlılardan, melaikelerden daha üstün insan. Evet. İnsanın sair zihayatlar üstündeki tefevvuku ve rütbesi ise yüksek seciyeleri ve cemiyetli istidatları ve külli ubudiyetleri ve geniş vücudi daireleri itibarıyladır. Halbuki o insan hem ma'dum, hem ölü, hem karanlık olan geçmiş ve gelecek zamanların ortasında sıkışmış bir kısa zaman olan hazır vaktin mikyasıyla, bu ölçüsüyle hamiyeti, muhabbeti, kardeşliği, insaniyeti gibi seciyeler alır. Mesela eskiden tanımadığı ve ayrılıktan sonra da hiç göremeyeceği babasını, değil mi? Hiçbirimiz daha önce babamızı görmemiştik. Eskiden tanımadığı ve ayrılıktan sonra da hiç göremeyeceği babasını, kardeşini, karısını, milletini ve vatanını sever, hizmet eder. Ve tam sadakate ve ihlasa <coughs> pek nadir muvaffak olabilir. O nispette kemalatı ve seciyeleri küçülür. Değil hayvanların en ulvisi, belki baş aşağı, akıl cihetiyle en biçaresi ve aşağısı olmak vaziyetine düşeceği sırada, şimdi bir de diyelim ki ahirete iman geldi. Ahirete iman imdada yetişir. Mezar gibi dar zamanını geçmiş ve gelecek zamanları içine alan pek geniş bir zamana çevirir. Ve dünya kadar, belki ezelden ebede kadar bir daire-i vücut gösterir. Babasını dar-ı saadette ve alemi ervahta dahi pederlik münasebetiyle ve kardeşini ta ebede kadar uhuvvetini düşünmesiyle ve karısını cennete dahi en güzel bir refikayı hayatı olduğunu bilmesi haysiyetiyle sever, hürmet eder, merhamet eder, yardım eder. Ve o büyük ve geniş daire-i hayatta ve vücuttaki münasebetler için olan ehemmiyetli hizmetleri dünyanın kıymetsiz işlerine ve cüz'i garazlarına ve menfaatlerine alet etmez. Ciddi sadakate ve samimi ihlasa muvaffak olarak kemalatı ve hasletleri o nispette derecesine göre yükselmeye başlar, insaniyeti taali eder, yükselir. Hayat lezzetinde serçe kuşuna yetişmeyen o insan bütün hayvanat üstünde kainatın en müntehap, yani en seçkin, seçilmiş ve bahtiyar bir misafiri ve sahibi kainatın, yani Allah'ın en büyük mahbub ve makbul bir abdi olmasıdır. Bu netice dahi Risale-i Nur'da hüccetlerle izahına iktifaen kısa kesildi.
Dördüncü faydası ise insanın hayatı içtimaiyesine bakıyor. Toplum hayatına, ahirete imanın toplum hayatındaki faydaları. Risale-i Nur'dan 9. şuada beyan edilen o neticenin bir hulasası şudur. Nevi insanın dörtten birini teşkil eden çocuklar ahiret imanı ile insanca yaşayabilirler ve insaniyetin istidatlarını taşıyabilirler. Yoksa elim endişeler içinde kendini uyutturmak ve unutturmak için çocukça oyuncakları ile haylaz bir hayatla yaşayacak. Çünkü her vakit etrafında onun gibi çocukların ölmesiyle onun nazik dimağında, aklında ve ileride uzun arzuları taşıyan zayıf kalbinde ve mukavemetsiz ruhunda öyle bir tesir yapar ki hayatı ve aklı o biçareye aleti azap ve işkence edeceği zamanında ahiret imanının dersiyle görmemek için oyuncaklar altında onlardan saklandığı ve o endişeler yerinde bir sevinç ve genişlik hissederek der: bu kardeşim veya arkadaşım öldü, cennetin bir kuşu oldu, bizden daha iyi keyfeder, gezer ve validem öldü fakat rahmet-i ilahiyeye gitti. Yine beni cennete kucağına alıp sevecek ve ben de o şefkatli anneciğimi göreceğim diye insaniyete layık bir tarzda yaşayabilir. Hem insanın bir rub'unu teşkil eden ihtiyarlar yakında hayatlarının sönmesine ve toprağa girmelerine ve güzel ve sevimli dünyalarının kapanmasına karşı teselliyi ancak ve ancak ahiret imanında bulabilirler. Yoksa o merhametli muhterem babalar ve fedakar şefkatli analar öyle bir vaveylay ruhi ve bir dağdağayı kalbi çekeceklerdi ki dünya onlara meyusane bir zindan ve hayat işkenceli bir azap olurdu. Fakat ahiret imanı onlara der, merak etmeyiniz, sizin ebedi bir gençliğiniz var, gelecek ve parlak bir hayat ve nihayetsiz bir ömür sizi bekliyor. Ve zayi ettiğiniz evlat ve akrabalarınızla sevinçlerle görüşeceksiniz. Ve ettiğiniz bütün iyilikleriniz muhafaza edilmiş, mükafatlarını göreceksiniz diye iman-ı ahiret onlara öyle bir teselli ve inşirah verir ki her birinin 100 ihtiyarlık birden başlarına toplansa onları meyus etmez, yani ümitsiz etmez.
Nevi insanın üçten birisini teşkil eden gençler, hevesatları galeyanda hissiyata mağlup, cüretkar akıllarını her vakit başına almayan o gençler, ahiret imanını kaybetseler ve cehennem azabını tahattür etmezlerse, hayat-ı içtimaiyede ehli namusun malı ve ırzı ve zayıf ve ihtiyarların rahatı ve haysiyeti tehlikede kalır. Hayatı, toplum hayatı işte böyle zehir olur. Bazı bir dakika lezzeti için bir mesut hanenin saadetini mahveder ve bu gibi hapiste 4-5 sene azap çeker. Canavar bir hayvan hükmüne geçer. Eğer iman-ı ahiret onun imdadına gelse, çabuk aklını başına alır. Gerçi hükümet hafiyeleri beni görmüyorlar. Yani polis, kolluk kuvvetleri beni görmüyorlar ve ben onlardan saklanabilirim. Fakat cehennem gibi bir zindanı bulunan bir padişah Zülcelal'in melaikeleri beni görüyorlar ve fenalıklarımı kaydediyorlar. Ben başıboş değilim ve vazifedar bir yolcuyum. Ben de onlar gibi ihtiyar ve zayıf olacağım diye birden zulmen tecavüz etmek istediği adamlara karşı bir şefkat, bir hürmet hissetmeye başlar. Bu mananın dahi Risale-i Nur'da bürhanlarıyla izahına iktifaen kısa kesiyoruz. Hem nevi beşerin ehemmiyetli bir kısmı hastalar ve mazlumlar ve bizim gibi musibetzedeler ve fakirler ve ağır ceza alan mahpuslar. Eğer iman-ı ahiret onların imdadına yetişmezse, her vakit hastalığın ihtarıyla gözü önüne gelen ölüm ve intikamını alamadığı ve namusunu elinden kurtaramadığı zalimin mağrurana ihaneti ve büyük musibetlerde boşu boşuna malını, evladını kaybetmekle gelen elim meyusiyeti ve 1-2 dakika veya 1-2 saat keyif yüzünden 5-10 sene böyle bir hapis azabını çekmekten gelen kederli, sıkıntılı, elbette o kederli, sıkıntılı, elbette o biçarelere dünyayı zindan ve hayatı bir işkenceli azaba çevirir. Eğer ahirete iman imdadlarına yetişse, birden onlar nefes alırlar. Sıkıntıları, meyusetleri ve endişeleri, intikam hiddetleri derece-i imanına göre kısmen ve bazen tamamen zail olur. Hatta diyebilirim ki benim ve bir kısım kardeşlerimin Bu sebepsiz hapsimizde ve dehşetli musibetimizde eğer iman-ı ahiret yardım etmese idi, bir gün dayanmak ölüm kadar tesir edip bizi hayattan istifa etmeye sevk edecekti. Fakat hadsiz şükür olsun, benim canım kadar sevdiğim pek çok kardeşlerimin bu musibetten gelen elemlerini de çektiğim ve gözüm kadar sevdiğim binler Risale-i Nur Risaleleri ve benim yaldızlı ve süslü ve çok kıymetli kitaplarımın ziyaları ve ağlamalarından teessüflerini çektiğim ve eskiden beri az bir ihaneti ve tahakkümü kaldıramadığım halde sizi kasemle temin ederim ki iman-ı bil ahiret nuru ve kuvveti bana öyle bir sabır ve tahammül ve teselli ve metanet, belki mücahidane karlı bir imtihan dersinde daha büyük mükafatı kazanmak için bir şevk verdi ki ben bu Risale'nin başında dediğim gibi kendimi Medrese-i Yusufiye unvanına layık bir güzel ve hayırlı medresede biliyorum. Ara sıra gelen hastalıklar ve ihtiyarlıktan neşet eden titizlikler olmasa idi, mükemmel ve rahat kalp ile derslerime daha ziyade çalışacaktım. Her neyse bu makam münasebetiyle saadet harici girdi, kusura bakılmasın. Hem her insanın küçük bir dünyası, belki küçük bir cenneti dahi kendi hanesidir, yani evidir. Eğer iman-ı ahiret o hanenin saadetinde hükmetmezse, o aile efradı her biri şefkat ve muhabbet ve alakadarlığı derecesinde elim endişeler ve azaplar çeker. O cenneti cehenneme döner. Veyahut muvakkat eğlenceler ve sefahatlerle aklını tenvim edip, yani aklını uyutur. Deve kuşu gibi avcıyı görür, kaçamıyor, uçamıyor. Başını kuma sokar. Ta görünmesin. Başını gaflete sokar. Ta ölüm ve ezel ve firak onu görmesin. Eğlence yerlerine gidiyorlar. Orada sözüm ona yani dertlerini unutmak için bazı işler yapıyorlar. Oysa öyle bir şey de yok. Divanece muvakkat iptali his nevinden bir çare bulur. Geçici. Çünkü mesela valide ruhunu feda ettiği evladını daima tehlikelere maruz gördükçe titrer ve pederini ve kardeşini eksik olmayan belalardan kurtaramayan evlatlar daim bir keder, bir korkaklık hisseder.
Buna kıyasen bu dağdağlı kararsız hayat-ı dünyeviyede o mesut zannedilen aile hayatı çok cihetlerle saadetini kaybeder ve kısacık bir hayattaki münasebet ve karabet, akrabalık dahi hakiki sadakati ve samimi ihlası ve kararsız bir hizmeti ve muhabbeti vermez. Ahlak o nispette küçülür, belki sükut eder. Eğer ahirete iman o haneye girse birden ışıklandıracak, ortalarındaki münasebet ve şefkat ve karabet ve muhabbet kısacık bir zaman ölçüsüyle değil, belki dar ahirette, saadet-i ebediyede dahi o münasebetlerin devamı ölçüsüyle samimi hürmet eder, sever, şefkat eder, sadakat eder. Kusurlarına bakmaz gibi ahlak yükseklenir. Hakiki insaniyet saadeti o hanede başlar, o hanede başlar inkişafa. Bu mana dahi hüccetlerle Risale-i Nur'da beyanına binaen kısa kesildi. Hem her bir şehir kendi ahalisine geniş bir hanedir. Eğer o şehirde, eğer iman-ı ahiret o büyük aile efradında hükmetmezse, güzel ahlakın esasları olan ihlas, samimiyet, fazilet, hamiyet, fedakarlık, rızay ilahi, sevab-ı uhrevi yerine garaz, menfaat, sahtekarlık, hodgamlık, tesennu, riya, rüşvet, aldatmak gibi haller meydan alır. Zahiri asayiş ve insaniyet altında, polis var, asker var, işte, zahiri görünüyor. Zahiri asayiş ve insaniyet altında anarşistlik ve vahşet manaları hükmeder. O hayat-ı şehriye zehirlenir. Çocuklar haylazlığa, gençler sarhoşluğa, kaviler zulme, ihtiyarlar ağlamaya başlarlar. Buna kıyasen memleket dahi bir hanedir ve vatan dahi bir milli ailenin hanesidir. Eğer iman-ı ahiret bu geniş hanelerde hükmetse, birden samimi hürmet ve ciddi merhamet ve rüşvetsiz muhabbet ve muavenet ve hilesiz hizmet ve muaşeretsiz ve riyasız ihsan ve fazilet ve inayet ve enaniyetsiz büyüklük ve meziyet o hayatta inkişafa başlarlar.
Çocuklara der, cennet var, haylazlığı bırak, Kur'an dersi ile temkin verir. Gençlere der, cehennem var, sarhoşluğu bırak, aklı başlarına getirir. Zalime der, şiddetli azap var, tokat yiyeceksin, adalete başını eğdirir. İhtiyarlara der, senin elinden çıkmış bütün saadetlerinden çok yüksek ve daimi bir uhrevi saadet ve taze, baki bir gençlik seni bekliyorlar. Onları kazanmaya çalış, ağlamasını gülmeye çevirir. Bunlara kıyasen cüz'i ve külli her bir taifede hüsnü tesirini gösterir, ışıklandırır. Ahirete iman yani. Bunlara kıyasen cüz'i ve külli az çok her bir taifede hüsnü tesirini gösterir, ışıklandırır. Nev-i beşerin hayat-ı içtimaiyesiyle, insanların toplum hayatı ile alakadar olan içtimaiyun, sosyologlar, hem de bir de psikologları da eklesen ve ahlakiyunların kulakları çınlasın. İşte iman ahiretin binler faydalarından işaret ettiğimiz 5-6 numunelerine sairleri kıyas edilse kat'i anlaşılır ki iki cihanın ve iki hayatın medar saadeti yalnız imandır. Risale-i Nur'da 28. sözde ve başka risalelerinde haşrin cismaniyeti cihetinde gelen zayıf şüphelere kuvvetli cevaplarına iktifaen burada yalnız bir kısa işaretle deriz ki Esma-i İlahiye'nin en cemiyetli aynesi cismaniyettedir ve hilkat-ı kainattaki makasıd-ı ilahiyenin en zengini ve faal merkezi cismaniyettedir ve ihsanat-ı Rabbaniye'nin en çok çeşitleri ve rengarenkleri cismaniyettedir ve beşerin ihtiyacat dilleriyle Halık'ına karşı dualarının ve teşekküratının en kesretli tohumları yine cismaniyettedir. Maneviyat ve ruhaniyat alemlerinin en mütenevvi çekirdekleri yine cismaniyettedir. Bunlara kıyasen yüzer külli hakikatler cismaniyette temerküz ettiğinden, yani cisimde merkez haline geldiğinden, Halık-ı Hakim zemin yüzünde cismaniyeti çoğaltmak değil mi? Çeşit çeşit meyveler, yiyecekler, Yani bir de diğer canlılar, hayvanlar çoğaltmak ve mezkur hakikatlere mazhar eylemek için öyle süratli ve dehşetli bir faaliyetle kafile kafile arkasına mevcudata vücut giydirir, o meşhere gönderir. Sonra onları terhis eder, başkalarını gönderir. Yazın olan sinekler, kışın yok. Terhis alır, değil mi? Mütemadiyen kainat fabrikasını işlettirir, cismani mahsulatı dokuyup zemini ahirete ve cennete bir fidanlık bahçesi hükmüne getirir. Hatta insanın cismani midesini memnun etmek için o midenin hal diliyle bakasına dair duasını kemali ehemmiyetle dinleyip kabul ederek fiilen cevap vermek için hadsiz ve hesapsız ve yüz binler tarzlarda ve binler çeşit çeşit lezzetlerde gayet sanatlı taamları, değil mi? Ve gayet kıymetli nimetleri cismaniyette ihzar etmek, yani onları hazırlamak bedahetle ve şeksiz gösterir ki dar-ı ahirette cennetin en çok ve en mütenevvi lezzetleri cismanidir. Ve saadet-i ebediyenin en ehemmiyetli ve herkesin istediği, ünsiyet ettiği nimetleri cismanidir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.